Merhabalar, Göksel'in Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün çok güzel Nescafe'li parfe tarifi vereceğim sizlere. Bunun için bir tatlı kaşığı Nescafe'm var. Kaymaklı kakaolu bisküvi kullanacağım içine ve damla çikolatam. iki tane krem şantim var. iki paketin hepsini kullanacağız. bir buçuk su bardağı da sütümüz var. Hep birlikte yapım aşamasına geçelim. Kabımızın içine sütümüzün ilavesini aldık. Krem şantilerimizi ekledim. Kahvemizi koydum. Püsküvilerimizi bu şekilde kırdım. Daha sonra üzerine çikolata ile birlikte ilavesini yapacağım. Karışımlarımızı mikserden geçirdik. Çok güzel oldular. Şimdi içine bisküvilerimizi katalım. Damla çikolatamız var. Onun ilavesini yapalım. Ve hepsini karıştıralım. Derin dondurucuda donduracağız, e, pastamızı. Harika olacak. Çok kolay, çok çabuk, pratik bir, e, lezzet bu. Umarım sizler de beğenir yaparsınız. Harika oluyor. Misafirleriniz de çok beğenecektir umarım. Görselliği muhteşem oluyor zaten. Tadı muhteşem oluyor. İyice karıştırmamız gerekiyor. Karışımlarımızı çok güzel karıştırdık. Şimdi streç film serdiğim, e, kek kalıbının içine karışımımızı döküp derin dondurucuda yaklaşık üç saat kadar dinlenmeye bırakacağım. Siz içine isterseniz farklı şeyler de katabilirsiniz. İşte kuru yemiş koyabilirsiniz, fındık koyabilirsiniz, ceviz koyabilirsiniz. Meyve kırıntıları yapabilirsiniz. İçini zenginleştirmek tamamen sizin kendi zevkinize, damak zevkinize bağlı. Ben kahveli yaptığım için damla çikolata ilavesi yaptım. Ve kakaolu kaymaklı püsküvi kullandım içine. Petibör püsküvü de kullanabilirsiniz. Evinizde hangi püsküvünüz varsa onunla da yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış bir şey ve çok kolay, çok lezzetli bir tatlı oluyor bu. Dondurma tadında inanılmaz güzel oluyor. Şöyle yayalım güzelce.
Evet, artık derin dondurucumuza kaldıracağım ve üç saat kadar derin dondurucumda tutacağım. E, parfemiz yaklaşık üç buçuk saat gibi buzlukta bekledi derin dondurucumuzda. Çıkarttım şimdi kalıbından. Gördüğünüz gibi harika oldu. Streç filmini açıp servise hazır halde şu anda. Bakar mısınız dokusunun güzelliğine? Harika oldu. Gördüğünüz gibi parfemiz çok güzel oldu. Nescafe'li yaptık bunu. E, yapım çok kolaydı. üç buçuk saat sadece derin dondurucuda beklettik. Harika oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz. Üzerine ben kakao serpeceğim. Çünkü damla çikolatalı yaptık biliyorsunuz. Kakao buna çok yakışacak. Evet, pastamız oldu. Ee, üç buçuk saat derin dondurucuda beklettik. Şimdi sunum aşamasındayız. Üzerine kakao çok yakıştı. Çünkü çikolata parçacıklarıyla yaptık bunu. Nescafe'li biliyorsunuz. Dondurma tadında enfes bir e, tatlımız var. Harika oldu. Gördüğünüz gibi muhteşem. Tadı da çok güzel. Umarım denersiniz ve beğenirsiniz. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Diğer tariflerde Göksel'in mutfağında buluşmak üzere. Hoşça kalın derken mutfağımıza, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.